Muhteşem görsel manzaralar sunan, İzmir'e elli iki kilometre, şehir merkezine dört virgül beş kilometre uzaklıktaki mavi bayraklı gemi suyu mevkii Halk Plajı Akarca Halk Plajı, deniz suyu kalitesi açısından standartların çok üzerindedir. Seferihisar'ın en güzel plajlarından biri olan Akarca sessiz, sakin, huzur dolu plaj ekosistemidir. Akarca'nın denizi her zaman soğuk olup denizin girişi birkaç adım boyunca taşlık, sonrası ise kumdur. Deniz kestanelerinden korunmak için deniz ayakkabılarının giyilmesi gerekmektedir. Plajda sezon boyunca cankurtaran hizmeti de veriliyor. Şezlong, şemsiye, duş, soyunma kabini ve tuvalet hizmetlerinden ücretsiz olarak yararlanma olanağı vardır. Çevrede alışveriş yapabilecek birkaç market bulunuyor. Genç, çocuk, aile ve engelli kullanımına uygun olan plaja toplu taşıma ile ulaşım mümkün. Plajda engelli giriş rampası bulunuyor. Bu plaj pek kumlu olmasa da denizi duru ve tertemizdir. Güneş ışınları harika bir açıyla yansıyarak, plajı şahane ısıtıyor. Ailelerin ve yerel yaşlıların uğrak alanıdır. Cittaslow nitelikli plaj sahasında deniz suyu çok soğuk olmasına rağmen, çok keyifli ve tertemiz suyu, sakin ve çok huzurlu bir yer konumundadır. Hafta sonu da gayet tenha sayılır. Günübirlikçilerden ziyade yazlıkçılar daha fazla bu sahayı kullanıyor. Şezlong, şemsiye, duş, soyunma kabini ve vak hizmetlerinin bulunduğu plajda deniz içine giren engelli rampası ve denize giriş aracı, plaja erişim için rampa ve yürüyüş yolu ve engelli tuvaleti bulunmaktadır. Akarca Plajı, Seferihisar İzmir kamp alanları ve Seferihisar kamp yerleri kapsamında doğa severler için alternatif olarak öne çıkıyor. Eşsiz bir turizm rotasıdır. Şehirde otellerin yanında kamping tesisleri, bungalovlar ve ücretsiz doğal kamp alanlarının olması, klasik otel tatilinin dışına çıkmak isteyen ziyaretçileri fazlasıyla memnun ediyor. Bu anlamda özellikle son dönemlerde popülaritesini artıran doğada dinlenme ve doğaya yakın olma formatındaki tatil anlayışı için, Akarca Plajı Seferihisar sahası güzel vakit geçirmeye yönelik bir seçenektir.